Söylemiyoruz. Ben şunu fark ettim, 6 tane şarkı saydım. 6.
Daha var. Orada herkes duydu var. Okumadık. Dur. Başka? Kafama sıkasım var hala.
Kara bahtım, Rüya gibi, Elini sar.
Kara bahtım var.
Aa. İçime ata ata kadehimi vuruyorum masalara.
Bu gece yarama meze olur anılar.
Kârdan
Zarar katar acılar.
Yapışır
Bana yaka paça.
İçime
Ata ata kadehimi vuruyorum masalara. Bu gece yarama meze olur
anılar. Kârdan zarar katar acılar. Yapışır bana yaka paça.
Biliyor musunuz, ben bu şarkıyı hiç yapmak istememiştim.
Güzel günlerin ölsün ey.